İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Sanatın birleştiriciliğine sığındığımız sıcak mı sıcak bu Ekim gününde Picasso'nun bir sözüyle başlayalım. Hayal ettiğiniz her şey gerçektir. Kültür sanat dünyasında neler hayal edilmiş ve o hayal kimlerle buluşmuş bakmak üzere öne çıkanlarla başlayalım.
2024 Nobel Edebiyat Ödülü'nün sahibi açıklandı.
South Korean author Han Kang.
Pera Müzesi'nin 2023 yılında sanatseverlerle buluşturduğu Yeni Bir Hikaye, Göbeklitepe ve Çevresinden Fotoğraflar adlı sergisi bu kez İspanya'da sanatseverlerin karşısına çıkıyor.
Nereye gidiyorsun abla?
Genç yönetmen Cansu Baydar kısa filmiyle Azerbaycan'dan ödülle döndü.
Nader, bulutlara bak! Bulutlara, bulutlara bak!
Bugün herkes bunu konuşuyor. Nobel Edebiyat Ödülü sahibini buldu. 123 yıl önce bir idealist eğilimi en farklı şekilde ifade eden yazarlara vermek üzere misyonuyla hayatımıza girmiş bir ödül. Birçok ülke edebiyatının kapılarını okurlara aralayan, en son Annie Ernaux'u ödüllendirerek daha çok dünya okurunun kadın özgürlüğü meselelerini özümsemesine vesile olan İsveç Akademisi 2024 Nobel Edebiyat Ödülünü Güney Koreli yazar Han Kang'a verdi.
Heyecanlı bekleyiş sona erdi. 2024 Nobel Edebiyat Ödülü'nün sahibi belli oldu. İsveç Akademisi düzenlediği basın toplantısında ödüle Güney Koreli yazar Han Kang'ı layık gördüklerini duyurdu.
The Nobel Prize in Literature for 2024 is awarded to South Korean author Han Kang.
Toplantıda ödülün tarihi travmalarla yüzleşen ve insan yaşamının kırılganlığını açığa çıkaran yoğun şiirsel düz yazısı nedeniyle Güney Koreli yazara verildiği açıklandı. Nobel Edebiyat Ödülünü alan 18. kadın olan Kang, ödül olarak 11 milyon İsveç kronunun sahibi oldu. Yazarın dünya çapında en çok ses getiren, bir kadının et yemeyi bırakma kararıyla ve yıkıcı sonuçlarıyla ilgilenen romanı olan Vejeteryen, Man Booker Uluslararası Ödülü'ne layık görülmüştü.
27 Kasım 1970 doğumlu Güney Koreli yazar, Suyuri'de büyüdükten sonra Kore'nin en iyi üniversitelerinden biri olarak bilinen Yonsei Üniversitesi'nde Kore Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdi. 1993 yılında Edebiyat ve Toplum dergisinde yayınlanan 5 şiiriyle edebiyat dünyasına merhaba dedi. 1994 yılında Red Anchor adlı kitabıyla Shinmun Edebiyat Yarışması'nı kazanarak roman yazarı olarak kendine bir yer edindi. Yazar, 1999 yılında Baby Buddha romanıyla Kültür Bakanlığı'nın Genç Sanatçı Ödülünü, 2005 yılında Mongol Spot'la İsang Edebiyat Ödülünü, 2010 yılında Rüzgar'la Dongri Edebiyat Ödülünü, 2014 yılında İnsan Kardeşler'le Mane Edebiyat Ödülünü, 2016 yılında Vejeteryen'le Man Booker Uluslararası Ödülünü kazandı. Nobel Edebiyat Ödülü 1901'den bugüne 121 yazara verildi. 2006'da Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan Orhan Pamuk, Nobel alan ilk Türk yazarı olmuştu.
Edebiyat sevgimizi ve merakımızı bu ödüller kadar kuşaktan kuşağa sürekliliği olan evin emektar kitaplığından ailenin her bireyine dokunan yayınlar da tazeliyor. İşte onlardan biri Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları, Türk ve Dünya Edebiyatı Klasikleri, Kılavuz, İnceleme, Araştırma ve Çağdaş Dünya Edebiyatı gibi farklı dizilerine yeni yayınlar ekledi ve edebiyat severlerin sonbahar okuma keyfini katmerledi. İnceleme, araştırma, kılavuz ve Hasan Ali Yücel klasikleri gibi dizilere yeni eserler eklendi. Ayrıca Çağdaş Dünya Edebiyatı dizisine Joachim Zelter'in İşsizler Okulu kitabı, Türk Edebiyatı klasiklerine Burhan Cahit Morkaya eseri Harp Dönüşü, Modern Klasikler dizisine de Thomas Hardy'nin Herhangi Bir Jude isimli romanı eklendi. Suna ve İnan Kıraç Vakfı Pera Müzesi'nin 2023 yılında sanatseverlerle buluşturduğu ünlü fotoğrafçı Isabel Muñoz'un Yeni Bir Hikaye, Göbekli Tepe ve Çevresinden Fotoğraflar adlı sergisi bu kez İspanya'da sanatseverlerin karşısına çıkıyor.
Doğuş grubunun kültürel zenginliğini ve tarihi önemini koruma ve gelecek nesillere aktarma vizyonuyla 20 yıl boyunca sponsorluğunu üstlendiği Göbeklitepe, yolculuğuna İspanya'da devam edecek. Suna ve İnan Kıraç Vakfı Pera Müzesi'nin 2023 yılında açtığı Isabel Muñoz Yeni Bir Hikaye, Göbeklitepe ve Çevresinden Fotoğraflar adlı sergi bu kez İspanya'da sanatseverlerin karşısına çıkıyor.
İspanya Ulusal Antropoloji Müzesi'nde 12 Ekim'de açılacak sergi, sanatçının çok etkilendiği bu görkemli bölgede gizem, köken ve sonsuzlukla ilgili soruların peşinden gidiyor.
Her şeyi saygı göstererek yapmaya çalıştım. Çünkü orada yaşayan insanlar muhtemelen 300 yıl boyunca oradaydı. Bildiğimiz kadarıyla. Her şeyin üstünü kapadılar. Korudular ki onu bu şekilde bulalım.
Bir kez daha görsel sanatla sınırları aşacağız. Bu kez fotoğraf değil fakat kısa filmle. Daha önce Venedik Film Festivali'ne uğurladığımız genç yönetmen Cansu Baydar yeni durağı Azerbaycan'dan ödülle döndü.
Cansu Baydar'ın yazıp yönettiği Neredeyse Kesinlikle Yanlış, 15. Bakü Uluslararası Film Festivali'nden en iyi kısa film ödülüyle döndü.
Nereye gidiyorsun abla?
Aslında Mars'a gitmek istiyorum.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen festivalde gösterilen film, İran'dan yönetmen Esmail Monsef, Azerbaycan'dan yönetmen Teymur Hacıyev ve film eleştirmeni Evgeni Mayzel'den oluşan jürinin kararıyla yarışmanın en iyisi seçildi.
Ben de gideceğim anasını satayım.
Abla Dolapdere'de bir kuaför salonunda tırnak tasarımı yaparak geçimlerini sağlıyor. Filmde zorla yerinden edilmiş genç bir kadının daha iyi bir hayat arayışına tanıklık ediyoruz.
Nader, bulutlara bak!
Film festivali yolculuğuna Antalya Altın Portakal'da devam ediyor.
Emirgan'da boğaza mı, lalelere mi, cumbalı evlere mi bakacağını şaşıranların gözünü çalacak bir sergi var bir süredir. Sakıp Sabancı Müzesi'ndeki Georg Baselitz rüzgarından söz ediyoruz. İşte bu büyük ismin eserleri Emirgan gibi Beyoğlu'nun albenisinden de rol çalacak. Zira o eserlerin bir kısmı Akbank Sanat'ta sanatseverlerle buluşmaya başladı.
1960'larda figüratif, etkileyici resimleriyle tanındı. 1969'dan beri kompozisyonlarını baş aşağı resmetti.
Çağdaş sanatın önde gelen isimlerinden Alman ressam, baskı sanatçısı ve heykeltıraş Georg Baselitz, Georg Baselitz Son 10 Yıl sergisiyle Sabancı Üniversitesi Sakıp Sabancı Müzesi'nin yanı sıra Akbank Sanat'ta da sanatseverlerle buluşuyor.
Çok önemli ve usta bir ressam, Alman sanatçı Georg Baselitz'in ustalık dönemini anlatan, son 10 yıllık dönemini anlatan bir sergi. Sakıp Sabancı Müzesi'nde sergileniyor. Biz de bunun destekçisi olmaktan çok büyük gurur duyuyoruz.
Çağdaş sanatın yaşayan en önemli sanatçılarından Alman sanatçı Georg Baselitz, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaptığı özgün, kendine özgün üslubuyla özellikle Almanya'da ve dünyada çağdaş sanatın gelişimine büyük katkıda bulunmuş bir sanatçı.
Sergide sanatçının gravür çalışmalarından kapsamlı bir seçki sanatseverlerle buluşuyor.
Sakıp Sabancı Müzesi'nde sanatçının yağlı boyaları ve büyük heykelleri yer alırken Akbank Sanat'ta ise 2009 yılından bu yana yaptığı baskılardan 74 tane seçki eser yer alıyor. Aynı zamanda sergi boyunca o dönemin ruhunu yansıtan film gösterimleri de yer alacak. Ben tüm sanatseverleri her iki sergiyi de görmeye davet ediyorum.
Emirgan'dan Beyoğlu'na başımızı uzattık. Hemen Boğaz'a geri dönelim ve soluğu Rumeli Hisarı'nda alalım. Borusan Contemporary yeni kültür sanat sezonunu Amerikalı multidisipliner sanatçı Doug Aitken'in İçimdeki Şehir sergisiyle açtı. Mekanda bu sergiye paralel olarak Necmi Sönmez'in küratörlüğünü üstlendiği Borusan Çağdaş Sanat Koleksiyonu seçkisi Ebedi Prelüd de sergileniyor. Gelin sanatçıların bireysellik, özgürlük, dijital teknolojinin bizi ruhumuz duymadan nasıl dönüştürdüğüyle ilgili meselelerini işlerine nasıl yansıtmışlar beraber dinleyelim.
Bir yanda çağdaş sanatın önemli isimlerinden Doug Aitken'le İçimdeki Şehir. Bir yanda Necmi Sönmez küratörlüğünde Borusan Çağdaş Sanat Koleksiyonu seçkisi Ebedi Prelüd. Perili Köşk'te yer alan Borusan Contemporary yeni sezona iki önemli sergiyle merhaba dedi.
İçimdeki Şehir sergisi, Amerikalı multimedya sanatçısı Doug Aitken'in bireysellik ve özgürlük kavramları üzerine çalışmalarını bir araya getiriyor.
Manzara ya da landscape dediğimiz aslında manzara olarak sadece sınırlı tutamadığımız bugün o manzaranın içerisinde sosyal, ekonomik, estetik boyutuyla daha geniş anlamda bir çevresel bağlama oturtabileceğimiz bir çevre düşüncesini araştıran bir sanatçı. Ekolojiyi yalnızca insanın dışındaki bir çevre ya da doğa fikri olarak değil, daha ziyade ekonomik, siyasi, sosyal ve estetik boyutuyla genel ve daha kapsamlı bir çevre boyutuyla ele almaya başlamıştı. Bugün Doug Aitken araştırdığı çevre fikri de yalnızca insanın ötekileştirdiği bir doğa fikri ya da korunmaya muhtaç, objeleştirilmiş, insanla arada mesafesi olan bir doğa fikri değil, daha ziyade kendinin temsilini şehir düşüncesinde bulan, kent düşüncesinde bulan ama doğayı, sosyolojiyi, insan ilişkilerini, teknolojiyle olan ilişkimizi içerisinde barındıran kompleks bir yapıyı şehir düşüncesinde, kent düşüncesinde araştıran bir düşünsel boyutu olan bir sergi olduğunu söyleyebilirim.
Sergide sanatçının 2006'dan 2024'e kadar uzanan üretimlerinden bir seçki yer alıyor.
Seçki içerisinde halihazırda Borusan Çağdaş Sanat Koleksiyonu'nda yer alan bir duvar çalışması vardı. Aynı zamanda sanatçının en güncel heykelini de, ki bir kinetik heykel, onu da Perili Köşk'e konumlandırma fırsatımız oldu. O da Borusan Çağdaş Sanat siparişiyle üretilmiş görkemli bir kinetik heykelimiz var.
Mekanda yer alan diğer sergi Ebedi Prelüd, dijital çağın sanat üzerindeki dönüştürücü etkisine odaklanıyor.
Tekrar, döngüsellik, tekrarlama fikrinden hareketle Borusan Çağdaş Sanat Koleksiyonu'ndan güncel 57 eseri bir araya getiriyor. Bu sergide güncel sanatın önemli isimlerinin hem bir araya geldiği, hem koleksiyonumuzun yeni alımları, sergi alımları ve siparişlerinin de sanatseverlerin bir araya da bulacağı bir çok zengin bir çağdaş sanat seçkisi olduğunu söyleyebilirim.
Her iki sergi de 17 Ağustos 2025'e dek görülebilir.
Ve sinema dünyasından yeni gelişmelerle Gece Gündüz'ü tamamlıyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
Bu yıl 12.si düzenlenecek Boğaziçi Film Festivali için geri sayım başladı. 18-25 Ekim tarihleri arasında gerçekleştirilecek festivalin jüri üyeleri belli oldu. Yönetmen Atalay Taşdiken'in başkanlık edeceği Ulusal Uzun Metraj Jürisi'nde yazar, yapımcı Cemil Yavuz, görüntü yönetmeni Eyüp Boz, senarist Nuriye Bilici ve oyuncu Zeynep Çamcı yer alıyor.
Ben de isterdim giderim kulüp boksör olayım, gideyim ringlerde dövüşeyim.
Amatör bir sokak boksörünün hayatta kalma mücadelesine odaklanan Dengeler filmi vizyona giriyor.
Ne fark eder? Benim için fark eder.
Olayları üç karakterin gözünden aktaran filmde başrolde Cihangir Ceyhan yer alıyor.
Bunlar Türk. Dengeler kardeş, dengeler.
Hem bir Türk filmi hem bir aksiyon filmi, aynı zamanda hayalleri olan insanların kendi durumsal çatışmalarını anlatan bir iş.
Hanıma sözüm var oğlum benim.
Bölgede mobese yok. Görgü tanığı da yok.
Filmin kadrosunda Mazlum Çimen, Erol Babaoğlu, Sabahattin Yakut gibi isimler de yer alıyor.
Seninle daha işimiz bitmedi Ferit Efendi.
Öncelikle hayırlı olsun diyoruz.
Yönetmenliğini Ekim Pandır'ın üstlendiği, Beren Gökyıldız ve Pınar Altuğ Atacan'ın oyuncuları arasında yer aldığı Köstebekgiller Ata Tohumu Muhafızlarına sürpriz bir isim konuk oldu.
Olmaz olmaz.
Rap müziğin popüler ismi Sefo, filmde kendini canlandıracak, şarkılar söyleyecek.
Oldu olan oldu ki arabam yeni Anadolu İmparator el reggaeton yeah. Kafana vuruyor bam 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 olmadı.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.